Osmanlı hikayeleri. Osmanlı Konağında. Hatıralarını yazdığım Fransız kadını, 100 sene evvel misafir gittiği bir eski konağı anlatıyor. Artık İstanbul evlerinin harem daireleri ve Türk hanımları hakkında kafi derecede fikir edinmiş oldum. Bu hafta tamamıyla eski eski alaturka tarzda, diğeri büsbütün alafranga, üçüncüsü de ikisi arası olmak üzere üç konağı ziyaret ettim. İlk gittiğim konak, Üsküdar'ın yüksek ve fevkalade nazaretli yani manzaralı bir mevkiindeydi. Marmara'yı, İstanbul'u, Beyoğlu'nu alabildiğine görüyordu. Kapıda zenci bir harem ağası bizi karşıladı. Bir kat merdiven çıktık. Tavanı kubbeli geniş bir salona girdik. Ne süs, ne ziyafet, ne aydınlık. Adeta gözlerimiz kamaşıyor. Bu mebzül ziya, kubbe etrafındaki beyzi menfezlerden, deniz cihetindeki enli ve yüksek pencerelerden giriyor. Tavanın tezyinatında muhtelif ve nadide tahtalar kullanılmış. Vakıa zamanla renkleri biraz koyulaşmışsa da daha cazip ve ahenktar bir şekil almışlar. Salon bir sarayda bulunulduğu tesirini veriyor. Kapılar ve saçaklar, İran tarzında ince arabesk nakışlarla müzeyyen pembe ve sarı zeminli duvarlar, çiçek sepetleri ve kitabelerle süslenmiş. Harem ağası bizi yalnız bırakarak çekildi. Derin bir sessizlik içindeydik. Çıt bile olmuyordu. Harem halkı nereye gitmişlerdi? Peri masallarındaki esrarengiz saraylardan birine mi girmiştik? Tatlı bir hayret içinde sanki kendimden geçiyor, gaş yoluyordum. İçine her taraftan aydınlık dolan bu şirin yerde, şu oturduğumuz kılaptan işlemeli minderlerde, Türk kadınları bir esir hayatı yaşıyorlar. Harem ağası tekrar içeri girerken dışarısı gözümüze ilişti. Birkaç kadın gölgesi dolaşıyor, karşıki odanın aralık kapısından iki çocuk salıncağı görülüyordu. Arı kovanı gibi bir vızıltıdan kadınların çoklaştığı hissediliyordu. Karşılarında hiç alışık olmadıkları yabancıları, bir ecnebi devlet sefirine mensup madamları gördükleri halde kimsede acayip acayip bakış, terbiyeden hariç muamele yok. Beyoğlu'ndaki Rum ailelerinin en maruflarından olan ve Sisam Bey'in refikası bulunan Madam Aristarki, tercümanlık için bize refakat lütfunda bulunmuştu. Ev sahibeleri birer birer içeri girdiler. Kendi usulleri veçhiyle hepimizi selamlayarak oturdular. Madam Aristarki tercümanlığa başladı. Bugün giren yaşlıca hanım oldukça azametli ve vakarlı görünüyor. Herhalde paşanın ilk ve en itibarlı hanımı o olsa gerek. Belindeki kuşağına bir yığın anahtar asmış.
Arkadan eteklerini süre süre 5-6 taze kadın girdi. Bunlar ihtimal odalıklar olacaktı. Çünkü orta hizmeti gören cariyeler eteklerini bellerine bağlarlarmış ve daima elleri göğüslerinde divan dururlarmış. İstanbul'da kadınla erkek arasında bizde aranılan nispet gözetilmiyor. Hiç nazarı dikkati celbetmeden 15 yaşındaki bir kız, 80 yaşındaki bir ihtiyara sevine sevine varıyor. Bir delikanlı, anası hatta büyük anası yerindeki bir kadını memnuniyetle nikah edebiliyor ve bunlar mesrur, müsterih yaşıyorlar. Bu iklimde güzelliğe, çirkinliğe, bilhassa yaşa ehemmiyet verildiği yok. Dereden tepeden biraz görüşüldü. Gene etekleri toplu yaşlıca bir kadın, ellerinden sazları bulunan altı cariyeyi arkasına katarak içeri girdi. Kızlar halka olup minderlerde bağdaş kurdular ve ahenk başladı. Ne yanık ve melal verici bir musiki. Çok geçmeden çalgı canlandı ve çabuklaştı. Birkaç güzel kız daha peyda oldu. Parmaklarındaki madeni zilleri şıkırdatarak raksa başladılar. Ayaklardan ziyade vücut harekette bulunuyor. Gerdan, omuzlar, kalçalar muntazam inhinalarla yani eğilmelerle yılan gibi kıvrılıyor. Vakıa oyunun tarzı yeknesak ve daima aynı vaziyetleri ihtiva ediyorsa da bir yabancı için herhalde çok şayanı dikkat. Raks devam ederken yalnız seyredenlerin değil, rakkaselerin de zevk duydukları yüzlerinden belliydi. Muhakkak ki Alaturka dans vücut için güzel bir jimnastik. Çünkü bu tazelerin hepsi birbirinden güzel vücutlu, birbirinden çevik ve çalank. Esirciler bütün güzel cariyelerine bu oyunları ve muhtelif sazları talimden başka erkekleri teshir edecek evza ve etvarı da öğretirlermiş. Bu hocalıkta mahir olan esirciler pek çokmuş. İstanbul evlerinde hiç şömine yok. Kış gelince herkes mangallarla, kar yağdığı zamanlar ise tandırlarla ısınıyor. Tandır, altına küçük bir mangal konan bir örtüdür. Etrafına yer minderlerini çekip, ayakları da örtünün altına uzatıp ısınır, söze sohbete dalarlarmış. Her tarafta kıymetdar acem halıları göze çarpıyor. Salonun nihayeti bir basamak yükseklikte. En giranbaha seccadeler buraya serili. Etrafa geniş sedirler dizilmiş. Ortadaki dimi kaplısı en itibarlı ve şerefli mevkiyi teşkil ediyor. Sahibe-i hane buraya geçip misafirlerini etrafına topluyor. Ve bir de garibin garibi, İstanbul konaklarında muayyen bir yatak odası ve karyola yoktur.
Şilteler, yastıklar, yorganlar yerli dolaplarda duruyor ve arzu edilen odaya serilip mükellef bir yatak vücuda getiriliyor. Muhakkak olan bir şey varsa o da bu yatakların temizliğine, rahatlığına, yumuşaklığına şüphe bulunmamasıdır. Konaklarda mermer çeşmeler ve havuzlar pek mebzul. Hemen her odada, her sofada var. Billur gibi sular mütemadiyen cazip bir şırıltıyla akıyor ve ortalığa latif bir serinlik veriyor ve göze de hoş geliyor. Bu gayet hoş ve cana yakın evde pek tatlı saatler geçirdik ve büyük bir haz duyarak ayrıldık.